Nasıl olmaz? Ne oldu bu görüntülere?
Kızım dün gece gözüme uyku girmedi. Annen kötü oldu diye ona da bir şey söyleyemedim. Şimdi Çağdaş'ın mücevherlerinden birini kaybediyoruz. Çağdaş Azam'dan kolyeyi araştırmasını istiyor. Azam'a yakalanmaktan son anda kurtuluyorsunuz. Sonra Çağdaş elinde kolyeyle çıkıp geliyor ve onu sana hediye ediyor. Yani bütün bunlar size normal geliyor mu? Hiç normal değil bence. Ya bu işte bir karışıklık var, bir şey dönüyor burada yani.
Çağdaş bizi test etmek istiyor olabilir.
Kolyeyi geri vermen lazım kızım.
Doğru söylüyorsun baba. Abla acaba Azam bir şey öğrendi de Çağdaş'a mı anlattı?
Ne oluyor Çağdaş?
Abla şu görüştüğümüz adam vardı ya, Azam. Malum olayla ilgili sana bir iki soru soracak.
Bana. Ne saçmalıyorsun sen canım? Aa, sorguya mı çekileceğim?
Ablacığım ne alakası var? Adam işini yapmaya çalışıyor işte. Bir iki soru cevapla gitsin, tamam.
İyi tamam peki. Buna da tamam.
Sen o gece, bütün gece soygun sırasında kapıdaydın, doğru mu?
Evet.
Yaşadıklarını, gördüklerini en başından başlayarak teker teker anlat bakalım.
Ya ben aslında pek bir şey hatırlamıyorum çünkü uyuyakalmıştım.
Peki sen? Sen o sırada ne yapıyordun?
Ben Vildan Hanım'la biz elektrikler kesilince burada karşılaştık. Sonra ne oldu dedi, bu elektrikler niye gitti dedi. Ben dedim ben de bir Nevzat'a sorayım, ben anlamam. Ben çıktım bahçeye, Nevzat'a sormaya gittim. Nevzat'a bir baktım mışıl mışıl uyuyor. Dedim Nevzat kalk yerine yat lan. Ne yapıyorsun dedim, böyle uyunmaz dedim. Kalk dedim şuradan ya. Yok kalkmaz. Uykusu bir ağır ki yani. Bana uykunu ağır derler. Bunun benden daha ağır uykusu var yani.
Peki sonra?
Sonra ben bunu uyandırmaya çalışırken bir ses geldi. Çektim silahımı. Kim var orada dedim. Sen kimsin? Kim var orada? Çık, çık dışarı. Çık, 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 çık. Kim var? Ne işin var burada? Ben dayağı yedim.
Bir kişiden mi dayak yedin?
Bir kişiden. Yani ama öyle bir kişi gibi değil yani. Hani beni çok gafil avladı ya. Öyle arkamdan gelip böyle elimden silahı şimşek gibi alıp bana bir vurdu. Villanın elektrikleri gibi benim elektrikler de kesildi.
Peki sen bütün bunlar olurken bayağı uyuyordun öyle mi? Bir şey falan mı içtin?
Yok, hiçbir şey içmedim. Ya çok net hatırlıyorum öncesine. Yani böyle birden bir uyku bastırdı bana. Rüya gibi sanki deniz kenarında böyle sahil, dalgalar falan. Ama belli belirsiz.
Ay, ben de böyle bir şeyler hatırlıyorum. Böyle rüya gibi değildi de bu deniz, dalga sesleri, bunları duydum.
Duydunuz.
Evet, duydum.
Peki Vildan Hanım, siz soygun gecesi hakkında ne hatırlıyorsunuz?
İşte ben de dediği gibi elektrikler kesilince çıktım. Timur'la karşılaştım. O da Nevzat'a bakmaya gidiyordu. Ben de arkalarından çıktım. Sonra hiçbir şey anımsamıyorum. Hiç yok.
Peki ama nasıl olur bu? Yani uyanıksınız, ayıksınız ama sonra birden
Ya evet, birden böyle geçici hafıza kaybı gibi bir şey yaşadım. Ama bu deniz, dalga sesleri bunlar hep yankılanıyor yani böyle. Ben yıllar önce bir hocamın eşliğinde telkinle astral seyahate çıkmıştım. Aynen onun gibi bir his.
astral seyahat, telkin. Biz acaba hipnozdan bahsediyor olabilir miyiz?
Ben gizli hipnoz ben. Demek ki.